Teknoloji büyüsüyle işleri biraz ısıtmaya hazır mısınız? Hadi indüksiyon ısıtıcılarından bahsedelim. İndüksiyon ısıtıcıları, metal nesneleri doğrudan ısıtmak için elektromanyetik alanlar kullanır. Alev yok, gaz yok, sadece bilim. Sadece tavanızı ısıtan, ocağın yüzeyini ısıtmayan bir ocak düşünün. Havalı, değil mi? Süper verimli ve hassaslar. Anında ısı ve enerji tasarrufu elde edersiniz. Ayrıca daha güvenliler. Açık alev olmaması, daha az yangın riski demektir. Hem teknoloji meraklısı aşçılar hem de endüstriyel kullanımlar için mükemmel. Bir dahaki sefere ısıtma sisteminizi yükseltmeniz gerektiğinde indüksiyonu düşünün. Akıllı, şık ve ısıtmanın geleceği. Daha fazla teknoloji ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.